Tabii diz çöktük, oturduk tahtanın üzerinde.
Güzel.
Ben zaten yüzüne baktığım zaman içerim tuhaf oldu. Diz çöktüğüm yerde bir yerde miyim değil miyim? Sonra başını böyle yapmaya başladı.
Okşadı başınızı.
Okşadı.
Hmm.
Burasında Abdullah, bu yanda ben.
Maşallah dedi mi? Böyle.
Bin barekallah.
Allah Allah.
Fesübhanallah, bin barekallah. Bak, Üstadın o kelimeleri. Zaten diğer konuşmalarını biraz anlayamadım ben. Çok dikkat kesildim.
Hmm.
Yüzüne bakıyorum tabii. Anlayamadığımı o da biliyor. Dişleri yok. Dişi. Bir tane, bir tane dişim var.
Dişi yok. Dişleri yok.
Bir tane kaldı dedi zaten. Öyle der demez Hüsrev Bey'i çağırın dedi. Hüsrev Bey nasıl geliyor biliyor musun? Fırtına.
Allah Allah.
Rüzgar gibi böyle kalemi kağıdı kaptığı gibi geldi. Hemen bir dizinin üstüne oturdu, dizini dikti, ayağının bacağının üstüne oturdu, yazıyor.
Allah Allah.
Üstad söylüyor. Böyle, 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 makine gibi söylüyor. O da yazıyor. O kalemle gıcır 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 ama işte o kalemin gıcırtısını Hüsrev Bey öyle seri yazıyor ki ben öyle seri yazan adam görmedim.
Allah.
Yani biz çizik çizsek o satıra ulaşamayız.
Ne kadar sürdü o? Hem de düzgün yazıyor değil mi?
Hamden öyle.
Allah Allah.
O ayeti yazdı. Vardır risalelerde o. Çam ağacının nüvesinden bahsediyor.
Var. Mutlaka. Var. Tabii. Hmm.
E, çekirdeğinden yani. Hmm. Ama artık ben hava üzere oturuyormuşum gibi geliyor <laughs> tahtanın üzerinde.
Ayaklar yerden kesik yani.
Böyle artık biz adeta aptallaştık.
<laughs>
Yüzüne baktıkça böyle bir sima ben görmedim şimdiye kadar çocukluğum şeysi.
Gözler nasıldı? Gözler.
Gözler mavi yeşil arası bir göz karyolasında. Ayakta görmedim hiç. Tabii götürdüm gittim. Böyle deyince aldı, öptü. Atıfım yaparmış. Atıfım yaparmış. Altın elmas kalemle Atıfım dedi.
O kadar memnun oldu yani işte.
Ya, ha, üç defa öptü. Altın ve elmas kalemle Atıfım dedi. Atıfım yaparmış dedi. Sadece
Ne oldu o kitap acaba şimdi nerede?
o kitap e, Pakistan'a gidecekmiş.
Hmm. Şimdi çıktı.
Arapça. Beş Onu da Sabri Halıcı'nın oğlu Ömer Halıcı pilottu o zaman.
Hmm. Yok.
O götürmüş.
Götürmüş.
O götürmüş. Tabii bir ara durgunluk geçirdi. Hasta hali var.
E, ne var torbanda dedi.
Hmm.
Ekmek var dedim.
Ha, almıştın ya.
Çaydan gelirken ekmek aldık dedim.
Ee,
Yarım ekmek var dedi. Getir onu dedi. Onu getirdim.
hmm. Hmm.
Mustafa'ya bizim kurabiyelerden ver dedi. Hepsinden. Sonra ben çıktıktan sonra bilmiyorum o durumu. Üstad iki gün önce Mustafa Acet anlattı bana. İki gün önce dedi Üstad geldi dedi.
Sonradan ha.
Hatta üç gün yattı dedi, kendini bilmez halde dedi. Zehirlenmiş dedi. Şeyden gelmiş. Eskişehir'den. Ama ne yapmışlar yapmışlar? Orada zehirlemişler.
Sivri. Hmm.
Üstad dedi ekmeği ondan aldı dedi.
Hmm.
Yani diğer kendimiz için almışız ekmek, herhangi bir şey olmasın.